Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacak. Milletleri kurtaranlar yalnız ancak öğretmenlerdir. Biz bu yolda sonuna kadar varız. Sevgili evlatlarım, muhtaç olduğunuz kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Kendinizi, kendinizi güçlü hissedin. Eğilmeyin, dik durmasını bilin. Sizler Şahinkayalısınız. Dik duracağız. İnsan gibi yaşayacağız. Güçlü olun. Yorulmayın. Dağlar aşılmak için vardır. Yolunuz açık. Geleceğiniz aydınlık olsun. Sizleri çok seviyorum.